Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi diğer kovanlarımıza bakacağız. Şurada Eylül 12 Eylül anası var. Yani 2020'nin 12 Eylül'ü. Şeyine bakıyorduk. Buna da naylon geçirmemişiz straforuna. Bundan çok faydası var arkadaşlar. Yani ısıyı iyi yalıtıyor. İyi yalıtım yapıyor. Ağır bir çıta. Ana arı şu bal kemerinin altında az bir şey yumurta alanı var. Son çıta. Burada da var. Bal kemeri. Yumurta alanı. Günlük yumurta var mı? Evet, larvalar var. Günlük yumurtalar da var. İyi maşallah. Bunları da uzun bir süre geçen Perşembe günü duman vermiştim. Yani gördüm bir iki tane kanatsız arı görünce akşam vermek gerekiyor. Akşam üzeri. Ben öğlen saatlerinde verdim. Öyle olmasına rağmen bayağı bir döktü arkadaşlar. Çünkü kapalı gözlerde olanlar da çıkıyor. Bakın buralarda yavru alanı. Sökülen yerlerde larvalar ve günlük yumurtalar var. Şurada bal kemeri. Bir de arka yüzüne bakalım. Arka yüzü de aynı şekilde arkadaşlar. Günlük yumurta. Bunun anasını bir şekilde biz, yeni anaydı. Ağustos anasıydı. Bir şekilde anayı ya Temmuz anasıydı ya Ağustos öldürmüşüz. Sonradan tekrardan ana yaptılar. 12 Eylül'de çıktı. Sonrasında da şey oldu. Çiftleşti ana. 3 çıtanın üçü de iki çıtanın, şu ortadaki çıtanın arkalı önlü yumurtalı. Bu içeriye bakan tarafta yumurta var. Bir de buna bakalım arkadaşlar. Bu da ağır bir çıta, ballı belde.
Bakın ballı biçte. Ana arı da burada. Şurada geziyor arkadaşlar. Bakın balı olduğu gibi bal arkadaşlar bu. Hatta dur bir bakın şuraya. Ha, bal polen. Ballı polenli. Şimdi ana arıyı biz burada gördüğümüz için nerede o şey? Evet, bu da gayet güzel, sağlıklı. Bir sıkıntı yok. Ama Perşembe günü işte duman vermiştik arkadaşlar. Görmediğimiz halde döktü. Çünkü kapalı gözlerde oluyor. Kapalı gözlerdekini göremiyoruz haliyle varoaları. Arılar çıktıkça onlarla beraber onlar da çıkıyor piyasaya. Günlük gidip gelenler var. Tarlacılar, onlar getiriyor kovana. Yani bu varroa bir türlü bitmiyor. Bitmez de bu şekilde. Perşembe verdim. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Pazartesi akşam saatlerinde saat 6'ya 10 kala 5.30'da vermeye başlarım arkadaşlar. 5'te başlarım, anca bitiririm herhalde. Bir de mesela bazıları hani şeyde 7 fıs fıs diyor da kovanın gücüne göre verin arkadaşlar. Yani illa 7 fıs fıs vereceksiniz diye bir şey yok. Kovan 2 çıtaysa buna 7 fıs fıs niye vereceksin ki? 3 tane verirsin olur biter. 4 tane veren fazla hadi. Ben o şekilde yapıyorum. Yani dumanlı uzun zamandır yapmamıştım. Geçen bahardan beri yapmamıştım. Yani ilkbahardan beri yapmamıştım. Şimdi yaptım. Döktüğünü de gördük. Döküyor. Yani ne yaparsak yapalım. Yapmış olduğumuz bu şeritler faydası yok mu? Var. Faydası var. Haliyle var faydası. Ama %100 netice almıyor. %100 formik asitle falan şey yapıyorlar. Ben kullanmadım şimdiye kadar.
Arada bir duman verirdim. Bir de bu esansiyel yağları kullanırım. O da yetiyor. Yalnız 3 tekrar değil, ben 4 tekrar yapacağım. İşi biraz sağlama alacağım arkadaşlar. Yani 4 kere 3, 12, 12 gün değil de 16. gün bitireceğim. O şekilde yapmayı düşünüyorum. Daha sağlıklı olur gibime geliyor. Bir yandan konuşuyoruz, bir yandan da şu ayağı sağlam almaya çalışıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Arkadaşlar şu 1000 sayısını da bir görelim ya. Abone şeyinde. Bayağı da şu çamların arasında dahi arılar geziyor. Oraya da naylon gitmiş. Biraz karıştırdık. Bakın şu kovana şimdi bakacağım. Onda ne var diye. Kalın sağlıcakla arkadaşlar şu katlı olana.